Merhabalar güzel dostlar. Hoş geldiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Saime sevgi dolu akşamlar. Size de sevgi dolu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim güzel dostlar. Aklın gözleri vardır. Akıl her şeyi görür. Neyin mantıklı olduğunu bilir. Aklın gözleri vardır ama ayakları yoktur. Akıl neyin doğru olduğunu bilir ama gidecek hevesi yoktur, iştahı yoktur. Ama kalbi öyle mi? Kalpte ayakları vardır. Deli gibi koşmak ister ama gözleri yoktur. Kalbinde gözleri yok. Dolayısıyla ayakları var, sağa sola koşar ama bir o duvara çarpar, bir bu duvara çarpar. Aklın gözleri var, ayakları yok. Kalbin ayakları var, gözleri yok. Öyleyse ne olması lazım? İkisini birleştirmeye ihtiyacımız var. İkisini birleştirirsek, dengede olursa, akıl ve kalp bütünlüğünü sağlarsak o zaman hem görüp hem de ilerleyebiliriz. Çok duyduk değil mi? Aşkın gözü kördür. Aşkın gözü kördür. Neden aşkın gözü kördür? Çünkü seven kişi sevdiğinde hata bulamaz. Aşkın gözü kördür. Dolayısıyla o en yüksek görme biçimi değil mi? Hata göremiyorsa bir kişi ne kadar güzel. Hata göremiyorsa demek ki sevgi dolu ise hata göremiyor. Sevgi dolu değilse hep hata görebilir. Sevgi dolu ise hata göremez değil mi? Aşkın gözü kördür. O en yüksek görme biçimi. İşte kalbin gözleri yok güzel dostlar ama ayakları var ve deli gibi koşmak ister. Bir an önce varmak ister. Sevdiğine bir an önce ulaşmak ister ama nereye gideceğini bilemez. Onun için güzel dostlar, hayattaki en önemli şey dengedir. Hayattaki her şey denge üzerine yaratılmıştır. Ne kadar gece varsa o kadar gündüz olacaktır. Denge vardır hayatta. Denge. <clears throat> Ne kadar dengeliysek Esma Hanım o kadar başarılıyız. Denge. Bir gün <clears throat> İhvan-ı Müslim cemaati güzel dostlar böyle kardeş kardeş oturuyorlarmış. Kardeş kardeş bir odada otururken hocaları girmiş içeriye. Hocaları girince orada birisi demiş ki ya hocam biz dine nasıl hizmet edebiliriz? Biz Allah'a nasıl hizmet edebiliriz? Bunu sorunca hoca demiş ki ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim siz dine nasıl hizmet edebilirsiniz? Allah'a nasıl hizmet edebilirsiniz? Ama demiş aklıma bir hikaye geldi. Ve hocalara güzel dostlar o talebelerine şöyle bir hikaye anlatmaya başlamış.
Bir gün bir padişahın iki arkadaşı varmış ve padişahlar araları çok iyi. Padişah bu arkadaşlarını çok severmiş ama bu padişahın arkadaşları bir suç işlemiş. Bir suç işlemiş ve <clears throat> kadıya gitmişler. Kadı idam cezası vermiş. Bu kişiler padişahın arkadaşı, padişah istese kurtarabilirmiş ama demiş ki adalet benden daha önemli. Adalet benden daha önemli diye düşünerek sadece kadıya demiş ki ya şöyle bir şey yapsak benim arkadaşlarım için bir yarın üzerinden, bir uçurum üzerinden bir ip gersek, bir ip gersek ve bu uçurumun üzerinde yürüyen kişi kurtulsa, yürüyemeyen de zaten yerden, uçurumdan düşer ve ölür. Olur mu demiş. Yani bir ipin üzerinde yürüyebilen kurtulsa, yürüyemeyen kurtulmasa. Bunu hoca, güzel dostlar, öğrencilerine anlatıyor. Ve tamam demiş kadı, böyle bir şey yapabiliriz. Ve bu iki e, padişahın arkadaşı bir uçurumun kenarına getirilmişler ve oradan bir ip gerilmiş. Birinci arkadaş kolaylıkla karşıya geçivermiş. Kolaylıkla karşıya geçivermiş ve arkadaki kişi demiş ki ya nasıl geçtin? Nasıl geçtin öyle kolaylıkla? O da demiş ki ben bir şey yapmadım. Sağa düşecekken sola meylettim, sola düşecekken sağa meylettim diye anlatmış hoca öğrencilerine. Yani güzel dostlar şöyle bir mesaj veriyor aslında. Hani demişler ya biz Allah'a nasıl hizmet edebiliriz diye. O da bu ikiyi anlatarak diyor ki yani dünyaya meylettiğinde ahirete yönel, ahirete meylettiğinde dünyaya yönel. Denge. Denge olması gerekiyor güzel dostlar. Denge. Yani her şeyde denge. Değil mi? Sistem bunun üzerine kurulu güzel dostlar. Gece gündüz, hastalık, sağlık, yani işte yokuş, iniş. Ee, biliyorsunuz dinimizin sembolü de terazidir. Denge, dengeli olmak. Ve bu işte kalp ve akıl bütünlüğü de dengeli olmak. Hep kalbin peşinde gittiğimiz zaman bir sağa toslarız, bir sola toslarız, sağa sola çarpıp dururuz. Çünkü kalbin ayakları var ama gözleri yok. Aklın peşinde gittiğimizde de o da ne doğru görür ama gidecek hevesi yok onun da. Gidecek coşkusu yok, ayakları yok. Ne yapmamız gerekiyor? Bu aklı ve kalbi bir araya getirmemiz. Aklı ve kalbi bir araya getirip dengeli şekilde hem kalbin rehberliğinde hem aklın rehberliğinde yürümemiz gerekiyor. Bir gün güzel olsa bir ormanda yangın çıkıyor. Ormanda yangın çıkıyor ve o ormanda bir kötürüm var. Ayakları olmayan bir adam var. Bir de kör var. Kör ve kötürüm bir arada ve ormanda yangın çıkmış.
Şimdi kör ayakları var ama hangi tarafa gideceğini bilmiyor, göremiyor çünkü. Kötürüm yangının nereden geldiğini görüyor ama ayakları yok, bir yere gidemiyor. Ne yapmışlar? Kötürüm olan körün sırtına binmiş ve kötürüm olan yolu tarif etmiş, kör olan da koşmuş, beraberce birlikte gitmişler, birlikte kurtulmuşlar. Bir, bir araya getirmemiz lazım. Kalp ve kafa bütünlüğü, kalp ve akıl bütünlüğü, denge güzel dostlar. Aşkın, öyle miydi? Aşkın gözleri kördür. Ah, aşkın gözleri kör. Neden kör aşkın gözleri Esma Hanım? Şimdi <clears throat> aslında bunu biraz daha derinde anlatabiliriz. Bundan önce de birkaç defa anlatmıştım güzel dostlar. Aklın, ya aşkın gözü kördür. Ne demek aşkın gözü kör? Yani işte kişi sevdiğinde hata göremez. Kişi sevdiğinde hata göremez ise o zaman bu en yüksek görme biçimi değil mi? Şimdi peki biraz da olayı şöyle düşünelim güzel dostlar. Bütün dünya, bütün dünya bizim yansımamız değil mi? Dışarıda baktığımız her şey bizim aynalarımız değil mi? Yansımamız değil mi? Dışarıda gördüğümüz her şey bizim aynamız ise, bizim yansımamız ise biz dışarıda hata görüyorsak aslında nerede hata görüyoruz? Demek ki kendimizde hata görüyorsak dışarıda görüyoruz. Ya da kendimizi sevmiyor isek dışarıda hata görüyoruz. Kendimizi seviyor isek o zaman dışarıda hata göremiyoruz. Neden? Çünkü dışarı kendimiz. Dışarı baktığımızda eleştirecek çok şey görüyorsak anlayacağız ki demek ki biz kendimizi çok sevmiyoruz. Kendimizi seviyor isek o zaman dışarıda çok da hata göremeyeceğiz. Çünkü bütün hayat bizim yansımamız. Dışarıda eksiklik gördüğümüz zaman, hata gördüğümüz zaman anlayacağımız en önemli şey şu: demek ki ben kendimi sevmiyorum. Kendimi sevsem dışarıda hata göremem. Neden? Çünkü dışarısı benim yansımam. Biz dışarıya baktığımızda güzel dostlar, oradaki eleştirilerimiz, yargılamalarımız ya da dışarının ne kadar harika olduğu, güzel olduğu aslında kendimizi sevip sevmememizle doğru orantılı. Evet güzel dostlar. <clears throat> Şimdi biz ne istiyoruz? Geleceğe yönelik bir kısım şeyler istiyoruz değil mi? Hayatımızda geleceğe hayallerimiz var, özlemlerimiz var, isteklerimiz var. İşte eşimiz aramız düzgün olsun, sevdiğimiz aramız düzgün olsun, arkadaşlarımız aramız düzgün olsun, daha zengin olayım, daha kariyer sahibi olayım. Geleceğe yönelik bir kısım ümitlerimiz var. Ya da ne diyoruz? Geleceğe bakıp işte bir gün her şey düzelecek. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak da öyle ümit ediyoruz, öyle görüyoruz. Size bir şey söyleyeyim güzel dostlar. İşin gerçeği nedir biliyor musunuz?
Gelecek, geleceğinde ne olsun? Geleceğinde ne olacak bilmek ister misin? Bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra, on yıl sonra. Bundan sonraki hayatın ne olsun bilmek ister misin? Bunu biliyorsun aslında güzel dostum. Gerçekten biliyoruz bunu. Hepimiz biliyoruz. Gelecek eşittir geçmiştir. Geçmişin neyse geleceğin aynı olacak. Hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Geçmişin iz düşümüdür gelecek güzel dostlar. Geçmiş ve gelecek eşittir. Geçmiş ve gelecek eşittir. Geleceğini merak ediyorsan bak geçmişin nasılsa aynı şekilde. Hatta olayı biraz daha büyütebiliriz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Allah'a doğru yürüyoruz değil mi? Allah'a gidiyoruz. Bir gün ölüyoruz ve Allah'a kavuşuyoruz. Neden? Çünkü geçmişimizde Allah var. Çünkü biz oradan geldik zaten. Allah'ın yanına geldiğimiz için Allah'ın yanına gidiyoruz. Haydan gelen huya gider. Ve bu arkadaşlar kendi bu basit dünyamız, bu geçici dünyamız için de geçerli. Bundan önceki beş yıl, on yıl, yirmi yıl nasıl geçmişse bundan sonra beş yıl, on yıl, yirmi yıl da aynı geçecek. Gelecek geçmişin iz düşümüdür. Aynısı olacak. Yani buna dikkat edelim. Her gün güneş doğuyor değil mi? Her gün bir daha güneş doğuyor. Her gün güneş, her gün kahvaltı yapıyoruz. Her gün bir daha kahvaltı ya da her gün uyuyoruz. Bir daha bir daha uyuyoruz. Bir daha. Hep aynı hayatı bir daha bir daha yaşıyoruz. Sistem döngü üzerine yaratılmış. Döngü üzerine her şey dönüyor. Atomlar dönüyor, elektron dönüyor, dünya dönüyor. Her gün işte güneş dönüyor. Her şey döngü üzerine bir daha bir daha dönüyoruz. İşte yağmurlar yağıyor, işte denizler, nehirler oluşuyor. Sonra o sular geri bulutlara çıkıyor. Sonra tekrar aşağıya bir döngü. Devamlı bir döngü var güzel dostlar. Aynı durum zaman içinde geçerli. Zaman da bir döngü. Zaman da döngü. Zaman buradan başlıyor, dönüyor, aynı yere bir daha geliyor. Dönüyor, aynı yere bir daha geliyor. Ve bizim hayatımızda aynı şekilde güzel dostlar, aynı döngüdeyiz. Aynı döngüdeyiz. Aynı hayatı bir daha bir daha yaşıyoruz. Aynı acıları bir daha bir daha çekiyoruz. Beynin hafızası var, bedenin hafızası var güzel dostlar. Yani bu hafızaya göre diyelim ki sen haftada bir saat ağlıyorsan, her gün bir saat moralini bozuyorsun, üzülüyorsan, bu ortalama bir saat ise bedenin bunu hafızasına alıyor. Diyor ki işte her gün bir saat üzüleceksin. Yani herhangi bir konu olmasa bile beden hafızası diyor ki ya bir üzülmen lazımdı. Sen her gün bir saat ortalama, hadi bir konu bul ve üzül. Beden hafızası güzel dostlar kolay kolay hafıza, yani beden hafızası çok kuvvetlidir ve kolay kolay e, unutmaz. Yani bunu şey gibi e, diyebiliriz. İşte böyle on parmak daktilo yazanlar, bir on parmak daktilo yazan bir arkadaş bir eğitimimize katılmıştı. Ben de o beden hafızasının çok kuvvetli olduğunu anlattım. Dedi ki evet hocam ya.
Ben on parmak daktiloyu hiç düşünmeden tık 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 gidiyor. Yani ellerim, parmaklarım beynimden daha hızlı çalışıyor. Ya da bir defa bisiklet kullanmayı öğrendik. Hep bisiklet kullanıyoruz. Hiç unutmuyor beden hafızası. Ve beden hafızası güzel dostlar işte günlük ortalama üzülme, günlük ortalama neşeli olma, günlük ağlama, günlük duyguları onu beden kaydediyor ve aynısını bize bir daha bir daha yaşatıyor. Bir daha bir daha yaşatıyor. Ve aynı hayatı güzel dostlar, yani yetmiş yaşına gelebilirsin. yetmiş yıl yaşamadık aslında. Ne yapıyoruz? Aynı hayatı bir daha bir daha yaşıyoruz. Aynı problemler bir daha bir daha karşıma çıkıyor. Aynı sıkıntılar bir daha bir daha karşımıza çıkıyor. Geleceğini merak ediyorsan geçmişine bakıyorsun. Geleceği ama geçmişinden çok mutlu değilsen, geleceği değiştirmek istiyor isek eğer, birinci kural güzel dostlar, geçmişi değiştirmeye ihtiyacımız var. Önce geçmişi değiştirmemiz lazım. Geçmişi değiştirmeden geleceği değiştiremeyiz. Şimdi dersin ki hocam nasıl geçmişi değiştireyim? Yaşanmış, olmuş, bitmiş geçmişi ben nasıl değiştireyim? Değiştirebiliriz güzel dostlar. Geçmiş değişmeden gelecek değişmez. Gelecekte mükemmel bir hayat istiyorsak önce geçmişi değiştirmemiz lazım. Geçmişi değiştirebiliriz. Gerçekten değiştirebiliriz. Geçmişin enerjisini bozabiliriz. Ve geçmişin enerjisini bozduğumuzu, geçmişi değiştirdiğimizde o zaman geleceği değiştirebiliriz güzel dostlar. Şimdi ne yapıyoruz şu an? Çok önemli, hummalı şekilde bir konuya hazırlanıyoruz. Neye hazırlanıyoruz? İşte bir kamp yapacağız değil mi? Online bir kamp yapacağız. Ne adına? Kaderini sen belirle. Kaderini sen belirle adına kampımız var. Çok teşekkür ederim. İnanılmaz teveccühünüz var. Çok yoğun talep var. Çok yoğun telefonlar, mesajlar geliyor. Hepinize minnettarım bu ilginizden dolayı. Evet, kaderimi değiştirmek istiyorum. Bundan sonra kaderi değiştireceksem önce geçmişi değiştirmeye ihtiyacım var. Geçmişi değiştirebilirsem geleceği değiştireceğim. İşte kaderini sen belirle kampında ilk yapacağımız konulardan birisi bu güzel dostlar. Önce geçmişi değiştireceğiz. Geçmişi değiştireceğiz ki gelecek değişecek. Ve dengeye oturtacağız her şeyi. Denge, yani kalp ve kafa bütünlüğünü sağlayabilmemiz lazım. <clears throat> Sistem bunun üzerine kurulu güzel dostlar. Ne kadar artı varsa o kadar eksi var. Biliyorsunuz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu bir ayet biliyorsunuz. Her zorlukla beraber bir kolaylık. Ne kadar zorluk o kadar kolaylık. Denge. Her şeyde denge güzel dostlar. Her şeyde. Her zorlukla beraber bir kolaylık. Her geceden sonra bir gündüz. Yani bu hep böyleydi. Hep böyle olmaya da devam edecek. Hep dengede olmaya da devam edecek. Biz dengeyi kurmazsak hayat bizi zoraki o dengeye getirecek. Yani diyelim ki senin geceleri uyuman lazım ve sen de uyumuyorsun. Diyelim ki.
Hayat bir şekilde seni hastalandıracak, başka bir sıkıntı verecek ama geceleri bir şekilde uyutacak. Sen bilinçli olarak mantığınla o dengeyi kurmazsan hayat seni oraya doğru zorlayacak. Evet güzel dostlar, önce dengeyi kuracağız. Sonra kendimizi seveceğiz ki dışarıyı sevmiş olacağız. Dışarıyı yargılayamayacağız. Kendini seven kişi dışarıda hiç kötülük göremez. Çünkü aşkın gözü kördür. Ve dışarıda bir sıkıntı görmüşsem anlayacağım ki ben kendimi az sevdiğim için, kendimi sevmediğim için dışarıda kötülük görüyorum. Evet. Bir adamın birisi bir evliyaya gidiyor güzel dostlar. Ve diyor ki, efendim diyor, ben Allah'a nasıl hizmet edebilirim? O da diyor ki, sen hiç aşık oldun mu? Şimdi aşık oldum dese karşısında bir evliya var, büyük bir hoca var, utanıyor. Efendim diyor, o değil de ben diyor Allah'a nasıl hizmet edebiliriz? Onu soracaktım diyor. Tamam işte diyor evliya da, sen hiç aşık oldun mu? Efendim diyor ya işte aşık olma konusu değil de ben Allah'a nasıl hizmet edebilirim? Onu soracaktım diyor. Tamam işte diyor evliya da. Sen hiç aşık oldun mu? Tekrar soruyor. O da diyor ki efendim yok olmadım diyor. Öyleyse diyor git önce bir aşık ol. Ondan sonra gel Allah'a hizmet etmek iste. Önce aşk dolu olabilmen lazım. Önce sevgi dolu olabilmen lazım. Aşk dolu, sevgi doluysan Allah'a hizmet edebilirsin. Önce aşık olabilmen lazım. Güzel dostlar, sevgi insanı olmak, aşk insanı olmak öyle bir e, planlayarak yapabileceğimiz bir durum değil. E, yani o bir çiçeğin koku salması gibi bir şey. Yani sevgi dolu bir insan herkese karşı, her şeye karşı sevgi dolu olur. Yani bir çiçek koku salıyorsa bu çiçeğin yanı diyelim ki kim varsa varsın kokusunu salar. Bir köpek de varsa ona da kokusunu salar. Kedi de varsa ona da kokusunu salar. İyi bir insan da varsa ona da kokusunu salar. Kötü bir insan da varsa ona da kokusunu salar. Çünkü o, o kokuyu yayıyor. Hiç kimse gitmese, yani dağda bir çiçek var diyelim. Hiç kimse gitmese, hiç kimse görmese bile o çiçek o kokuyu salmaya devam eder. İşte sevgi insanı olmak, aşk insanı olmak böyle bir şey güzel dostlar. Sevgi insanı olan herkese sevgisini yayar. Kedi, köpek, kurbağa, kuş, insan, işte iyi insan, kötü insan fark etmez. O sevgisini herkese gönderir. Herkesi, yani birisi işte bu iyi insan buna sevgi göstereyim, bu kötü insan buna sevgi göstermeyeyim demez sevgi dolu olan. O herkese sevgiyi gönderir. Bir çiçeğin koku salması gibi o ayırt etmez. Ve eğer biz de Allah'a hizmet etmek istiyorsak Gerçekten önce bir sevgi dolu olabilmemiz lazım. Ama sadece sevgi doluysam, sadece kalbin izinde gidiyorsam, aklı hiç ön plana koymuyorsam o zaman da sağa sola çarpabilirim. Çünkü aşkın gözü kör olduğu için ayakları var, deli gibi koşabilir ama gözleri kör olduğu için ne yapacak? Hangi yoldan gideceğini bilemeyecek. Deli gibi bir an önce hedefe varmak isteyecek ama hangi yoldan gideceğini bilemeyeceği için dengeyi kurabilmemiz önemli. Dengeli olmak güzel dostlar her konuda. Bu dünyadaki her şey için bu böyle. Denge var. Ne kadar gece varsa o kadar gündüz var. Ne kadar artı varsa o kadar eksi var. Yaratıcı sistemi denge üzerine kurmuş. Ve bizim için de denge önemli. Dini hizmet edeceksin, dengeli olmak. Yani kim doğru yaşayan, dengeli kim yaşıyorsa o doğru yaşıyor. Hem kalbi hem aklı kim elinde tutup ikisini birden rehber ediyorsa o. Evet güzel dostlar. Ne dersiniz? Kaderimizi değiştireceğimiz efsane bir kampımız başlıyor on dört Şubat'ta. Az kaldı değil mi? on üç günümüz kaldı. Kontenjanı sınırlı, acele edin. Bu kamp güzel dostlar bir motivasyon kampı değil. Bu kamp bir zihin kırılımı kampı. Bu kamp bilinçaltı değişimi kampı. Yani hadi e, sizi motive edelim de hadi hayatı değiştirelim değil. Sen yaparsın değil. Gerçekten uygulamalar yapacağımız, adım adım uygulama yapacağımız bir kamp. Güzel dostlar, herkes bilgi sahibi olabilir. Bilgi sahibi olmak hayatı değiştirmez. Uygulama yapmak hayatı değiştirir. Hareket halinde olmak, davranışları değiştirmek kaderi değiştirir. Bilerek hayatı değiştiremeyiz. Uygulama yaparak hayatı değiştirebiliriz. Ve bu kampa kim gelebilir? Ya bu kamp herkes için değil, hazır olanlar için. Eğer sen bu hayattan bir kısım acılar çekmişsen, sıkıntılar çekmişsen ve bu acılardan kurtulmak istiyorsan işte o zaman bu kamp sana çok fayda sağlar, çok değer katar. Ya da ben merak ediyorum ya bu kampta ne olacak diye gelirsen o zaman çok derinlemesine etkilenemeyebilirsin. Ama hayatına bir kısım sıkıntılar vermişse, acılar çektirmişse ve diyorsan ki artık bu acılar çekmek istemiyorum, artık efsane bir hayat istiyorum, artık ben de kolay bir hayat istiyorum diyorsan bu tarzda acıyla beraber gelen kişi işte o zaman çok hızlı, çok hızlı değişim olacak. İşte o zaman kaderimizi değiştirebiliriz. Onun için bu kamp herkes için değil güzel dostlar. Hazır olanlar için. Efsane bir hayat isteyenler için. Evet güzel dostlar. Sizlere minnettarım. Böyle dengede olduğunuz için, akıl ve kalp bir yerde gittiğiniz için ve dışarıya bakarken kör olduğunuz için, aşkın gözü kör olduğu için, dışarıda hata göremediğiniz için sizlere minnettarım. Ve beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ettiğiniz için, her koşulda yanımda olduğunuz için güzel dostlar, lütfen sizlere olan saygımı kabul edin ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutku ile kalın.